Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli dostlar. Bugün biraz kırmızı mercimek köftesi yapacağım. Biraz yeşil mercimek köftesini yapacağım. İkisini ayrı ayrı yapacağım. Şimdi bunları suya koymakla başlıyorum değerli canlar. Böyle suya koyacağım. Ee, ve havucumu rendeleyeceğim. Patatesimi rendeleyeceğim. Soğanımı küp küp ufacık doğrayacağım. Malzemelerimiz, nanemiz var, galeta unumuz var. Ee, değerli canlar, bunların hepsini yapayım. Mercimeğimi hafif pişireyim. Yine görüşeceğiz değerli canlar. Evet değerli canlar, bunları e, havucumuzu rendeliyoruz güzel yineli böyle. Evet, havucumuzu rendeliyoruz güzel güzel. Bu kadar. Evet. Patatesimizi rendeliyoruz. Soğanımızı da rendeliyoruz bir tane. Evet arkadaşlar, e, soğanımızı rendeledik. Dört tane e, sarımsağımız var. Mercimeğimi pişirdim bir parça. Şimdi e, önce bunu rondoya koyalım. Yeşil mercimeğimizi bir kaşık yardımıyla getireyim hemen. Kaşık yardımıyla, bu da iyice pişmiş zaten. Kaşık yardımıyla rondonun içine koyuyoruz böyle. Evet. Şöyle. Bir sefer denedim. Çok güzel oluyor değerli canlar. Hem renk katıyor. Bir parça patates. Şöyle. Ee, bir parça soğan rendeledim. Sarımsağımı koyuyorum. Evet, böyle sarımsağımı koyuyorum iki tane. O şimdi içinde ufak ufak olacak. Bir parça galeta unumuzu koyuyoruz. Evet, şöyle. Bir bakalım karışımına, tuzunu, biberini koyacağım. Rondodan çekeyim getireceğim değerli canlar.
Değerli canlar, rondodan çektim. Şimdi bunu e, bir kaba boşaltacağım. Ağzını kapatacağım. Biraz buzdolabında bekleyecek. Evet. Bir parça karbonat tozu attım. Böyle.
Hamur kabartma tozu.
Hamur kabartma tozu, evet. Tuzunu, biberini koydum. Şimdi şöyle bir güzel yoğuruyorum. Böyle. Evet. Değerli canlar, unu azsa azıcık daha un koyuyorum. Çünkü e, galeta unu koyuyorum bunun içine. Böyle. Şimdi bu birazcık şişmesi için ağzını kapatacağım. Dolapta biraz bir parça bekleyecek. Etten lezzetli oluyor. Çok nefis bir şey oluyor değerli canlar. Bu yeşil mercimek köftesi. Böyle ağzını kapatacağım. Bir parça bekleyecek. Evet değerli canlar. E, önce kırmızı mercimeği güzel yine haşladım. Şöyle yine rondomuza koyuyoruz. Şöylecik değerli canlar. Patatesimizi, e, havucumuzu, soğanımızı, rendelediğim soğanı böyle koyuyorum. Sarımsağımı koyuyorum içine iki tane. Değerli dostlar, biraz unumu koyuyorum içine. Böyle yeter sarımsak. Bunun içine ne koyuyorum? Bir tane yumurta koyuyorum. Değerli canlar, güzel birbirine yapışsın diye. Böyle bir tane yumurtamı koyuyorum. Bir parça tuzumu ekliyorum böyle. Şöyle karıştırıyorum şöyle. Yeter fazla tuzlu olmasın. Karabiberimi koyacağım içine. Uh, çok. Karabiber çok güzel yakışıyor buna. Şimdi ağzını kapatacağım. Rondoda çekip getiriyorum değerli canlar hemen. Değerli canlar, rondoya koydum. Şimdi bunu böyle çekiyorum. Şöyle şöyle yapayım. Böyle çekiyorum. Bir karıştırıp bir daha çekeceğim. Değerli canlar, böylecikle çektim. Bunu da güzel geneli böyle karıştırıyorum. Evet, kıvamına gelmiş.
Şimdi bunları e, güzel bir kaba koyup ağzını kapatacağım. Buna da karbonatla güzel yoğuracağım. Buzdolabına bir yarım saat bekleyecek. Değerli canlar, e, rondodan çektim. Hafif bir kabartma, hamur kabartma tozu koydum. Şöyle karıştırıp ağzını da poşetle kapatıp bir saat bekleyecek. Ondan sonra yapmak için hazır değerli dostlar. Ağzına poşet geçireceğim. Böylecek. Birazcık bekle, bekleyecek. Değerli canlar, bu yeşil mercimek köftesi, ağzını kapattım, bir parça bekleyecek. Bu da kırmızı mercimek e, köftesi. Bunu da poşetle ağzını kapattım. Bir yarım saat buzdolabında bekleyecek. Evet değerli canlar, bir parça yağ koydum. Böyle. Şimdi Bismillah deyip şöyle yapıyorum. Köfte. Şöyle. Şimdi kızgın yağda koyuyorum. Bu yeşil mercimek köftesi. Çok da güzel olmuş, kıvamına da gelmiş. Mis gibi. Böyle. Şöyle koyuyorum değerli canlar. Evet. Çok nefis. Tadı da çok güzel oluyor bunun. Böyle. Evet değerli canlar, şöyle dolduralım iyice. Çıkmam lazım. Evet değerli dostlar, görüyorsunuz. Oh, böyle. Çeviremedim. Şey, kaşık getirin, onunla o yardım etsin. Şöyle. Şöyle. Evet. Çok nefis bir köfte oluyor. Hem yarayışlı hem çok güzel değerli canlar. Şöyle yapıyoruz. Çeviremedim. Evet, böyle.
Değerli canlar, böyle e, bu kızartmışı kızarttım, bitti. Yeşil mercimek köftesi. Çok harika, etten daha lezzetli değerli canlar. Şimdi öbür e, kırmızı mercimekten yaptığım, e, yunurduğum e, köftemi göstereceğim.
Senin bir şey YouTube'da falan sayfan var mı kayıtlı?
Var.
Var mı gerçekten? Adın ne orada?
Badegül Aşkın.
Badegül Aşkın. Tamam, takip ederim seni.
Et et.
Badegül Aşkın değil mi?
Evet.
Tamam. Edeceğim. Şimdi bakmaya, bakmaya, beğenmeye başlayayım o zaman.
Bak, ah pardon.
Bak bu buralar bayağı bir dolmuş yalnız ha.
Hı, bunu böylecik mi götürün? Öyle, onu da bir yıka.
Şimdi şey neydi? Hepsi birbirine girmiş ya.
İşte birbirine girmiş de onu götür güzel genelde yıka. Canım benim. Olmaz mı?
Şey yapsam bu poşetin içine şöyle uçlarından tutup alsam zaten yapılan şeyler. Hani çok şey değil yani.
Hmm. E, tekrar yine yıka bari.
Tamam, ellerimi yıkayacağım zaten.
Hepsini koy, dök.
Heh, bak böyle yapıp yani poşetin içinden alıp dökmek daha şey.
Hı. Mantıklı. Daha mantıklı.
Evet. Ama diğer türlü dökersem şeyi kaldıramıyorum çok fazla, hani dökemiyorum o çöpün içine.
Evet.
Böyle alırsam daha şey kolayıma geliyor.
Tamam. Tamam.
Çok basit oldu böyle. Şimdi ellerimi de yıkayayım.
Şurada büyük poşet var.
Hangisi? Bu mu?
Yok. Bak.
Onlar iyi oluyor aslında da.
Hı. Bunu bir yıka da ondan sonra gel.
Banyoda mı yıkayayım?
Nerede yıkarsan yıka.
Ben burada yıkayayım bir kere.
Bir azıcık ozon koy.
E, şey mi?
Şey, çamaşır suyu.
Ha, tamam.
Hep oraya dökme ama.
Burada bir fırça vardı. Onunla şey yaptım.
Yok, elinle şey yap. Bir şey olmaz.
Şununla yapmıştım.
Onunla bulaşıkları yapıyoruz ya canım.
Tamam o zaman.
Şöyle çalkala şuradan aşağı dök.
Tamam.
Hı.
Elektrikliye şey yapıyorum yine.
Heh.
Şu bahçeden aşağıya mı dökeyim?
He?
Bahçeden şey mi yapayım?
Öyle çık dök gitsin.
Bir tezgaha. Tamam.
Yine şey, köfteyi koyacağım buraya.
Tamam.
Şey yapacağım yani.
Hı.
İnce temizleyeyim.
Ha, bunu sana koydum tadına bak diye.
Tamam. Şimdi tabii.
Yere koy. Ha.
Onu da yıkayayım.
Tamam.
Güzel gözüküyor. Ellerine sağlık.
Hı hı.
Bunun içinde bir şey mi var?
Yok, onu makineye atalım. O kokmuş da onun için.
Tamam.
Tek atalım, yıkansın.
Kaç, de, kaç derecede atayım bunu? otuz iyi mi?
İyi.
Tamam. otuza atıyorum.
Şu az kaldı. Bunu da çekeyim. Bitti.
Tamam. Şimdi ben de takibe başlarım o zaman.
Hı.